Evet, günaydın. Bugün on üç Eylül. Benim doğum günüm. Kızlarla buluşacağız bugün. Ee, ve ben şu an köprüye doğru giderken Trendyol kargocusunu gördüm. Direkt dedim benim kargom vardı. Hemen kargomu aldım. Kargo ile birlikte yürüyorum şu an. Şaka gibi ya. Bir de bunu taşıyacağım. Ama evde yoktum yani. Yapacak bir şey yok. İyi denk geldi. Ee, biraz İstanbul turu yapacağız bugün. Tipim pek yani gözlük kulaklık. Ee, İstanbul turu yapacağız işte Kadıköy vesaire. Sonra akşam güzel bir yerde yemek yiyip pasta kesmeyi düşünüyoruz. Öyle gün başlasın. Bugün Aybüke ile buluştuk şimdi. Zaten demiştim buluşacağız diye. E, Kadıköy'e gelmişken bir de Şükrü Saraçoğlu <laughs> yapalım dedik.
O salak ben bunu beğenmedi. <laughs>
Şimdi bir uğrayalım dedik bari öyle. Çünkü bugün benim doğum günüm. Ben ne istersem o olacak. Öyle.
Bir yıl daha yaşlanıyor.
Hediyemi de elime tutuşturdu. Ne olduğunu çok merak ediyorum.
Az sonra
Az sonra açacağım. Böyle bir heyecanlandırdı biraz da. Yani gizemli bir şekilde sen.
Bence beğenecek, biliyorum. Tanıyorum.
Peki şuradan kestirme oluşur. Peki bizim burayı bizim burayı komple dolanma.
Sen işte cahilliğimiz hocam.
Ay şimdi
Cahil bir anımıza denk geldi. Aslında buradan nasıl karşılaşmak?
cidden ya. Ay saçım başım dağıldı.
Keşke orada geçseydik.
Evet şimdi stada gideceğiz de. Hani bir Fenerli olup bu kadar bilmiyorum yani.
Nereden geçiliyor acaba? Ben de orada yürüyecek.
İleriden geçelim bence.
Ben buradan
Evet, Coffy'ye geldik.
Sen çok iyi Türkçe konuşuyorsun.
O değil mi doğum günü pastam peki? Bu Starbucks'ta daha doğrusu büyük kahve markalarına tepki çeken, e, daha doğrusu karşı ne bu tepki çeken derken ne, ne diyeyim buraya?
Ne?
Bu büyük kahve markalarına karşı işte şey isyan başlatan mı diyeyim, rest, rest çeken bir kahve değil mi burası?
Direnen.
Direnen, sabit tutan bütün kahve fiyatlarını Coffy. Oraya geldik deneyelim dedik ve hemen deneyelim. Bugün de Starbucks içtiğim için direkt değerlendirebilirim. Gayet iyi bu arada. Soğuk kahve on lira mıydı neydi? yedi lira mıydı?
Ha, evet dokuz doksan. Total. Buradaki pasta dokuz lira falan. Yarı yarıya şu an Starbucks'ta bütün fiyatlar.
Benim iki tane yastığım var.
Bir tek şey plastik çatal kesmiyor.
Yatıyordu. Hani rahatsız etmeyeyim diye ben az daha kenarda yatıyorum.
Kesme zaten
Ben gittikçe ödüme geliyor. Ben gittim.
Bunlar çok iyi.
Yataktan gidecektim en son. İkinci yastığa geçti.
Bunlar çok iyi. Sen gel. Aşkım gelsene, yarım gözüküyorsun.
Ama yalnız yeni, yeni aldım dedi ya.
Birden aldım tripodla çekmeye çalışıyorum.
Akşama bıraktım dedi.
Tripod tripod gibi şükür.
Arkadaşına bıraktım, yeni aldım dedi.
Hediyeni açalım hadi ya, merak etme. Hediyeni ver bari bana.
Hediye paketine koymadım ve kargo
Ya kendine bir şey almış işte, beğenemem. Bana hediye ediyor dermişim.
Geri koyacağım zaten bir şeyleri.
Keşke biraz daha aşağıdan çekse ya. Dur bakayım indirebilirsem.
Kaldır gösterirsin.
Ne? Çok merak ettim. Öyle beğeneceksin, böyle beğeneceksin.
Bence beğenirsin. Tam senin tarzın.
Erken geleceğim. On işte mesain varsa on, onda geleceğim.
Buraya mı geleceğim?
Buradan geçerken
Evet.
Ee? Neyi? Nereye geçeceğim ya?
Şundan ne çıktı tek tek göstereyim. Bir kitap. Böyle hani hediye kutusu değil mi? Şöyle göstereyim mi? Okumamıştım. Okumayı düşünüyordum. Ama güzel oldu. Kitabı çok sevindim. Bunlar kahveler. Evet, hepsi farklı. Kahveci de kahveli hediye <laughs> almak pek iyi ki, iyi ki bunu açmışım.
O yüzden dedim ya konsepte uygun diye.
Bu da demleme şeyi galiba. Ha, kupa. Her zaman. Girl power. <laughs> Şimdi sabah gelirken. Şimdi sana bir de bunu açacağım. Bakayım bunu beğenecek misin?
Alo.
Şimdi yolda gelirken kargocuyu yakaladım dedim ya.
Nasıl veriyorlar? Normalde vermiyorlar ama.
Hayır, benim kargom vardı dedi. O da herhalde başka kargo olmadığı için bizim yine ayrılmamak için, uğramak, uğramak için vermedi. Aldığım şey de
Ne aldın?
geçen böyle bir sarıp sarmalamıştım. Şöyle bir mesaj göndermiş. Bu kadar az mıydı bu? Sever misin sen?
Severim ama bulsam hiç bulaşmayayım.
Niye?
Ben gurmesiyim işin kardeşim. Biz sürekli yeriz. Bizim oralarda meşhurdur.
Kendisi kerkikte de. <laughs> Baksana mı tadına?
Tarafım kendisi.
Geçen size yediğimiz de çok iyiydi. Ne pestiliydi? Şey mi? Keçi boynuzundan mı?
Galiba. Peki şey üzüm yapıyor ya.
Ben sade seviyorum şeysiz, cevizsiz. Kemirmek için yani. Fena değil tadı.
Fena değil.
Aroması seyreltik değil daha doğrusu. Yani yoğun, yani bir tadı geliyor.
İçeriz herhalde. Benim mekan.
Evet, şimdi Sirkeci'ye geldik ama aşırı kalabalık. Yani dünyanın her yerinde doğum günüm kutlanıyor ya.
Aynen.
Yani yirmi birinci yıl doğuşumun muazzam bir hissiyat bu, görmeniz lazım.
Harika. Herkes senin doğum gününü kutluyor. Bütün İstanbul senin için toplandı.
Herkes dışarı, sokaklara dökülmüş. Cidden harika yani. Ay.
Doğum günü gibi doğum günü.
Evet. Seviyorum ama buraları ya. Buralara gelince bir ekstra mutlu oluyorum yani.
Asıl İstanbul buralar.
Evet. Biz Trakya'da oturduğumuz için bir...
Aynen.
<laughs> Neredesin? Evet, Mısır Çarşısı mod. Kalabalık bugün ne böyle hakikaten ya. Normalde hafta içi geldiğinde boş olur. Ay, burası da çok güzel. Burayı da çok seviyorum.
Aa, çok güzel. Çok güzel kokuyor şu an.
Evet. Evet. Şöyle biraz da şu kahve kokusuna doğru ilerlemek çok hoşuma gidiyor benim. Evet, şimdi Mısır Çarşısı'ndan çıktık. Kahve için geldim ama buradan kahve nasıl alacağız?
Polis çekiyor Allah.
Şöyle ya. Ay buranın kalabalığı. Gel bari Berliner yedireyim sana, gel. Allah'ım Allah'ım. Çok kalabalık, çok kalabalık.
Şurası full ya. Full. Ah. Şurada nefes alıyorsun ya. Orası tıklım tıklım o sokağın karşısı. Bak Gurmaniye burası. Hastasına hastasına bir olay. Gel. Berliner yiyeceğiz şimdi. Yani evet. Halbuki deneyimlerini <laughs> bekliyorum.
Bir şeyler deniyoruz ama bakalım.
Ben çok severek yiyorum. Buradan şöyle bir şey Berliner. Nasıl?
Daha içine dolgusuna ulaşamadım. Ulaşınca tepki vereceğim.
Ben çok seviyorum ya.
Açmadım.
Şöyle kreması. Orada Eminönü'nde deniz tarafına geç. Denize karşı yiyoruz.
Harika ya aktivite.
<laughs> Yorum yap. Nasıl?
Güzel. Bir tık pişi tadı geliyor ağzıma.
Öyle olması lazım.
Pişiye benziyor.
Ekmek yoksa?
Pasta.
Evet, mevcut konuma geldik. Şimdi bir tane pastane bulacağız. Pasta alıp restoranımıza geçeceğiz. Tuğçe Hanım'la buluşacağız. O bizi bekliyor. Herkes ana baba günü gibi ya. Şimdi bir tane bulmuştum burada pastane ama. Halbuki böyle hmm, su yeşili bir dışarı şeyi vardı ama burada diye hatırlıyorum.
Adı ne? Mekanın adı ne?
Şeker bakeri mi öyle bir şeydi.
Ha şey diyorsun. Kafe, hmm, pastaneye diyorsun.
Pastaneyi diyorum. He da nerede? Gel bir selfie patlatalım gel.
Sen hiç Galata gelmemiş.
Geldik. Evet. Hangisi sence?
Aşkım sen seç senin şey.
Ay, vişneli yok galiba. Sence bilemedim. Ve Tuğçe Hanım sonunda teşrif ettiler. Bana ne olmuş?
Yanlış bir zamanda çekiyorsun ya.
Ben ne olmuşum bana ya?
Bana ne olmuş? Burada
Yanmışım. Yan.
Eee bensiz gezersen bunu bağlasam
Hayattaki şansım ayran kalmamış. Bunu bağlasam şöyle.
burnum gözüküyor.
De. Ah, evet, nerede kalmıştım?
Bunları video çekmedin mi?
Hayır, çekmedim oraları susam. Patlatacak.
Şey ya bir kolay on beş lira verme diyordum.
Ayran istedim yokmuş. Neyse. Ay çok güzel manzara.
Bence de. Yalnız benim şalımın diye.
Üçümüz de.
Ben de sonunda geldim işte.
Evet sonunda. Geçen doğum günün üzerinden iki yıl geçmesi peki. Aybükelerin bahçedeydik en son.
<laughs> Arada bir kafamızı sokarız işte, olur.
Arada
Benim direkt elim çıkıyor.
Abi benim yemeğimin resmini çeker misin?
Bir şey diyeyim mi? Tansiyon hastası biri olsa bunu
yemeğe.
Yok. <laughs> Aybüke yemeği.
Okey yemeği.
Ver ver. Eylül yemeği. <laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, çok mutluyum bir kere. En sevdiğim mekanda. Ya canım arkadaşlarımla. İyi ki doğdum. Beni çekmek aldı Galata'yı çek.
Aynen, mantıklı. Evet, sen anlatmaya devam et arka fon.
İşte yirmi bir yaşına girdim. Arkadaşlarımızın kaçıncı yılı? Evet dik çek, YouTube'a koyuyorum ama.
Ha.
Evet arkadaşlar, yani arkadaşlarımızın da herhalde dördüncü yılı oluyor.
Ben niye yan çekiyor diyorum. Aynen parmağım çıkıyor.
Bu yandan da onu kutlayalım. Bence güzel bir gün. Klip çekmediği kaldı.
Sen çok mutlusun.
Benim üçüncü yılım.
Nasıl üçüncü yıl mı? Üç yıl mı oldu?
Hiç haberin yok. Haberin yokmuş gibi bile.
Kapattım gözümü.
Pasta çok büyük, bunu olabilecek.
Tamam gözüm.
Tamam mı?
Tamam gözüm.
Tamam, aç artık gözünü. İyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun Eylül.
Dur direkt bari.
Dur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Eylül. Ne diledin?
Dedim şey. Teşekkürler. Aşkım.
Pastan hakkında ne düşünüyorsun?
Çekilsene, çekilsene.
Açayım mı bebeğim, açmamışsınız. Hayır. Ha, tam tam şunun açılması lazım.
O ne konu?
Bıçak getireyim.
Olur. Olur.
Ya da açıp getireyim ne?
Evet olur. Açamadım ben ya. Harika. Hiç haberim yokmuş gibi çek ama.
Hiç haberi yok.
Teşekkürler. Evet. Çek hadi beni. Galata, Galata <laughs> gözüküyor mu?
Evet.
Üçe böleyim bari. Matematiğimi konuşturayım azıcık.
Mühendissin. Bak ben T M'ciyim, ben şu an düşündüm mesela. Ben
Yalnız şuna hesaba katamamışım bir saniye. Bir, Allah.
Tuzluklar da mı çilekti?
Bir saniye.
Çilek düştü lan.
Kesemedim bu arada galiba.
Aa, neyse yemesem de olur.
Benim pastam da çilekli böğürtlenliydi.
Teşekkür ederim.
Kankalık.
Çok sağ olun.
Aybike nasıl bakıyor? <laughs>
Pasta ağlıyor şu an.
Bir saniye.
Ne yapayım abi? Tamam.
Üçe bölmeye çalışıyorum. Mühendislik harikası yaratıyor şu an.
Ama o sende kalsın.
Yıkıldı. Tamam o bende. Çok bana o. Neyse alır. Servis de ben yapayım.
Senin doğum günün ben mi yapacağım servisi alma.
Şey.
Doğum günü kızına nasıl servis yaptırılır?
Arigato. Ay çilek attım ona fazladan.
Tamam artık.
Diyeceğim ama peçete çok büyük.
Kendime küçük aldı. En büyüğünü bana verdiler.
Sesim çıkmaz inşallah.
Hayır, sana vermiş.
Gayet çıkıyor sesin aşkım.
Orayı kes tamam mı dediğim şeyi?
Aynen.
Keşke beyaz giymeseydim. <laughs>
Nasıl izliyoruz ama?
Çok alakası yok, Tuğçe yok.
Oo, oldu.
Hadi ver. Yine yapıyorum.
Veriyorum.
Omuzumla adamı kapatacağım.
<laughs> Yani aa, aa.
Asla haberin yoktu.
Evet, Tuğçe'nin hediyesi. Abi gelin.
Neden az bir şey koymuyorum?
Aybike ile takım yaptık. Bir saniye ben de şöyle kayayım. Aybike ile takım yaptık hediyeleri.
Evet, nasıl denk geldi ya?
Ne?
Nasıl denk geldi anlamadım.
İyi denk geldi.
Nasıl takım yaptınız ya?
Denk geldi.
Açınca görürsün.
Sen biliyorsun bunu aldığını ya.
Tabii ki de biliyor. Ben de onun aldığını biliyordum. Sana kekledim. Aynı almış diye. <laughs> Nasıl bakıyor? Ama çok güzel değil mi?
Dolandırıcılık desen var.
Hayat en güzel hediye.
Ay sen en güzel diyorsun. Yani ben şaka yapıyorum.
Aa, ay.
Romantik bir vücudum kaldırmıyor.
Biraz paşa bahçeledim seni ama çaktırma.
Düşündüğüm şey galiba.
Yani takım dedikten sonra.
Espresso. Kahve değil canım bak. Espresso. Aa, sarmışlar. Eee aç şimdi. Getirirken dua ettim inşallah içini sarmıştır diye.
Yani onu da düşünmüştür, kırılacak bir şey.
Değil mi?
Elimden düşüp kırılmazsam peki.
Kırılmış yine.
Trabzon'da.
Bol bol.
Bol bol.
Tuğçe benim bardak sponsorum. Hatırlıyor musun?
Üstüne koy. Üstüne koy.
O flamingolu hala duruyor hala yalnız. Duruyor bende. Sende de duruyor mu flamingolu? Trabzon'da işte. Tekrar paketliyoruz hiçbir şey olmamış gibi.
Tuğçe'nin paket videoları meşhurdu.
Ne kaçırdım?
Videolar izlenmemiş.
Ee? Neyi kaçırdığını şimdi anlayacak.
Olacaksın. Nereye? Buraya.
Ben çıkamam ki oraya.
Ha, yürü ya, yürü ya.
Dur ben de yanına geçeyim.
Aynen aynen, doğum günü kızları aynen. <laughs>
Ver ben çekeyim.
Beni abi çeksenize ya.
Ha, beni de çek, ben de eşyaları taşıyayım. Benim çantanı da taşı.
Al al.
Gel camda gel.
Oy.
Hadi. Ay. Ay. Terasa çıktık. Ay. Ay çok iyi dur.
Ses nedir hocam?
Ya bir sus. Vay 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 vay. Çok iyi. İşte bu. Hediyelerimiz. Ne demek?
Alalım.
Doğum günüm hediyesi.
Doğum günün kutlu olsun.
Yok be.
Hmm.
Bir tane daha ye. Bir tane daha ye, on lira olsun o yüzden. Biz bir tane daha yiyelim. Bu kadar yeterli bize.
Peşinden gittim.
Beş tane yedik değil mi? Muhteşem bir olay.